Yağmurda karavan mı yapacaksın?
Hem de ne biçim yaparım.
Yok canım, ne yağmuru? Yağmurlu bir günden herkese merhabalar. Ben Özlem.
Ben Gökhan.
Evet Gökhan, yine bizi şaşırtıyorsun.
Şaşırtmıyorum ya, kalemi açıyorum. Uslu uslu burada. Dersime çalışıyorum.
Aferin. Yine mi kalem tıraşını evde unuttum?
Evet öğretmenim, kalem tıraşım evde kaldı.
Aa. Neyse biz Gökhan'ın kalem açmasını beklemeyelim. Buraları <laughs> hızlandıralım. Evet, bugün neler yapacağız? Anlat bakalım.
Bugün üst dolaplara başlıyoruz. Biraz sonra işte buranın iyi kötü kafamıza basit bir plan yaptık. Tabii yine doğaçlama gelişecek olay. Kenarlarını geçen videoda kalıbını almıştık zaten. İşte kenarlarını keseceğiz. Sonra alt iskeleti yapıp oturttuğumuzda zaten burayı yapınca şuraya da bir mutfak, mutfağın üzerine yine bir tezgahımız olacak. Doğrusu tezgah değil ya, dolabımız olacak şöyle L şeklinde. Dar bir dolap olacak. İşte burayı yapsak o da bugünlük yeter. Hatta burayı yapınca belki gaza gelip bu tarafınkini de yaparız. Onları yaparsak bir de mutfağı yaparız. <laughs> Büyük ölçüde bitiririz.
Yarın da yola çıkarız.
Ne yapıyorum bakalım.
Uslu uslu vidaları vidalıyorum.
Aferin sana.
Aynı hızda basmam gerekiyormuş ki vida başı dışarıda kalmasın.
Bak sen şuna.
Bak böyle. Bak hiç bozuyor muyum? Bak bak bak. Bak. Azıcık hızlandırayım burayı. Önemli olan dimdik tutmak ve aynı hızda sabit bir şekilde aşağı doğru vidalamaktır.
Üh, rüzgara bak. <laughs> Araba yıkılacak rüzgardan. Hava bugün çılgın. Yağmur var, rüzgar var. Hem de deli gibi bir rüzgar var. Bayağı araba böyle zangır zangır deprem oluyor gibi sallanıyor.
Ver bakayım oradan bir ikilik. Aa bu üçlük. Yo ikilik. Kaçlık bu? İkilik bu. Üçlük olsa bilirdim. <laughs> Sevdiğim üçlük.
Özlem üçlük vidalara bayılıyor. Bir ara terasa palet tahtaları almıştık bir şeyler yaparız diye. Oturdu böyle akşama kadar elinde üçlük vidalar, üçlük vidalar, bir onu vidalı, bir onu vidalı. <laughs> Yüzlerce böyle minik tabure yaptı.
Yaptım mı yaptım. Sinirlendim bak. Fazla kaçtı. Ver çocuğum ikilik oradan bir.
Ya kutuda.
Böyle mi oldu? Sana böyle mi çıraklık yaptık? E bunlar hep üçlük.
Al al onlar.
Ha.
Karışmıştır oraya.
Pardon. Beni niye kamuoyunu rezil ediyorsun? Hava yaptık burada. <laughs> Oğlağa denk gelmeyecek ki. Sonra olmuyor. Bu.
Neler biliyorsun sen öyle.
Şunun başı çok girmiş. Şöyle bir fazladan azıcık yukarı alayım. Biraz daha alayım.
Tam bir usta, tam bir marangoz.
Ay çok kaçtı. Biraz da indireyim.
<laughs> Tamam sen de suyunu çıkarma.
Daha devam ediyorum değil mi? Yo, nerede bunun diğeri?
Yo bitti işte, üç tane, üç tane yaptın.
Tamam o zaman.
Evet, eserlerini göster bize. Nedir onlar şimdi?
Şimdi bunlar böyle raf bölmelerim. Böyle, bu buranın değil ama.
Heh, ortaya geliyor elindeki de.
Böyle, böyle gelecek.
Tam tersi o da.
Bu da böyle olacak.
Aynen.
Böyle bir kapak olacak.
Bir tane diğer tarafı olacak. Yes.
Burası benim rafım olur.
Hadi bakalım.
Burası da senin rafın olur.
<laughs> Yok canım, bana şey koyalım şöyle.
<laughs>
Kenara minik bir çekmece yaparız bana oraya. Orası yeter bana.
Bana uyar. <laughs> Evet. O zaman bunları montaja başlayalım.
Haydi bakalım.
Şuraya bak, hep çıkmış bunların uçları ya.
Aa.
Şimdi gel bunları sök geri Allah.
Aa.
Şuraya bak ya. Bu nasıl işçilik oğlum? Bu ne? Bu ne ya?
Ya kaçmış gözümüzden ya.
Tamam bırak, ben yapacağım. Bırak. Bırak yaparım ben.
Tam bir usta, tam bir çılgın.
Allah Allah yeter ya. Tekrar tekrar iş yapmaktan nefret ediyorum ya. Dolan mı? Tamam şimdi bunları aynı hizadan bir tık geri yapıyorum.
Yes.
Ateş ediyorum ya. Aa, dur aynı hizada olsun. <clears throat> Bu var aslında. Bu da duruyor. Şimdi küçük bir planlama hatası oldu. Şöyle bir yöntem.
Olay şu. Biz normalde bu lambirlerin arkasına ince bir kontraplak vidaladık. Şey olsun diye, sağlam hepsini birbirini tutsun diye. Ancak bunu koyduğumuzda biz bunun kenarlarını koyarken kontraplağın üzerine binecekti. Arada şöyle kontraplak gözükecekti. O da çirkin bir görüntü olacaktı. O yüzden şimdi bunları koyacağımız yerleri hemen üzerinden falçatayla kesiyoruz ki koyduğumuz şeyler, lambirler tam otursun.
Bir tane kesse görelim.
Keselim. Kestim ya biraz önce.
Öyle şov yapma.
Ha, dur olmaz. İşte böyle.
Bu arada şöyle bir şeyden de bahsedelim. Arabadaki yalıtımın öneminden. Şu anda duyduğunuz bütün ses, bu yağmur sesi geliyor. Buradaki klimayı söktüğümüz için bütün yağmur şıpırtıları, kuşların yürümesi vesaire buradan geliyor. Yani aslında arabanın kaplı yerlerinden bir ses gelmiyor değil mi? Çok hafif.
Tabii şu ön tarafta hiçbir ses duymuyorsun durduğun zaman şu tavan döşemesi olan yerlerde, ama orada yalıtım olmadığı için direkt sacın üzerine vuran bütün o sesleri çatır çutur alıyoruz.
Şöyle. Bu bilgiyi de verelim dedik.
Yani gece uyuyor olsan tribe sokar.
Aynen. Bu güzel şıp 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 yağmur sesinin dışında böyle tık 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 böyle bir metal sesi gelince insanı çok rahatsız ediyor. Bu bilgiyi de böyle verelim dedik.
Ne yapıyorsunuz Özlem Usta?
Ne yapıyorum? Ee, senin videolarda en çok değindiğin konuya e, önem getiriyorum. Ne yapıyorum?
Hmm.
Bir de başlıklarına yer açıyorum. Çünkü direkt ne diyordun sen videolarda? <laughs> Eğer direkt vidalarsanız tahtalarınızın çatlamasına sebep olabilir. Bu yüzden üşenmeyin, önce böyle delikler açın. İyi izlemiş miyim?
Aferin.
Sıkı takipçinizim.
Harika.
Şimdi uç değiştiriyorum.
Tam bir marangoz. Tam bir işçi. Tam bir usta.
Şimdi de vidalarımızı atabiliriz. Aa şey yaptım. Şuraya atmadım. Neyse. Evet, şimdi bunu atıyoruz. Şimdi biz ne yaptık? Neden böyle bir parça vidaladık? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi lambirler güçsüz tahtalar olduğu için bunları eğer direkt birbirine vidalasaydık bu raf sağlam bir raf olmayacaktı. O yüzden yükü dağıtmak için araya böyle bir tahta koyduk. Böylelikle bunlar üçü birbirine kenetlenip daha sağlam bir raf olacak.
Harika.
Çık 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 çık. Güneş çıktı.
Şimdi,
Ay ben çok yoruldum. İşi biraz Gökhan'a devrettim valla. Sabahtan beri vida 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 vida.
şimdi alem usta görsün.
Aa, yorumlara bekliyorum. Hangimiz daha iyi ustaydı? Benim de elim gayet yatkındı bence. Demek alem usta görsün ha. Yazıklar olsun. Yine meşhur vida başı yerleri açılıyor.
Yes. Tamam, şöyle bir şey.
Ne yapalım?
Bak şimdi tekniğe bak.
Neden?
Şu yüzden. Şimdi o attığım parça kütüğe onları vidalamak istiyorum. Düzgün olması için de bunu referans alıyorum.
Ya niye öyle dedin? Alem usta görsün falan. Aa, Gökhan iyi vidalayamadı sanki.
Niye vidalayamayayım ben?
Ne oldu? Aa, uç düştü. <laughs> Ya Allah'ın sopası yok işte. Bunları yayınlayacağım. Editleri ben yapıyorum nasıl olsa.
Küçük planlama hatası. Üst dolabımızı şimdi bitirdik. Daha sonra bitirmedik de en azından iskeletini bitirdik. Şimdi yukarıyı tutturacağız. Tuttururken de sağlam olması açısından şimdi bunu böyle koyduğumuzda sadece iskeleti ben tutturmak yerine her zamanki gibi ne yaptım? Farklı farklı parçalar.
Evet.
Bunlar arabanın arkada şeyine geliyor zaten. Bu kasasına denk geliyor. Bunları akıllı vidalarla metale kasaya tutturup rafı bunun üzerine oturtacağım. Zaten bunlar bittikten sonra da şunun üzerine aracımızda kullandığımız şey eko döşemeler gelecek. Aynı şu tavandaki gibi. Hem bu gözükmeyecek hem de sapasağlam durmuş olacak.
Bravo. Tur tüpü.
Arabanın formu içeriye doğru e, çapraz gittiği için L demirleri düz koyduğunuzda aşağı doğru bakıyor uçları. O yüzden tam böyle şey düz olsun diye hafiften böyle bir açtırıyorum uçlarından ki tam otursun.
Her şeyde biliyorsun ha.
Hayatım. Sadece şu yukarıdan uçtan itmen yeter. Çok yüklenmeye gerek yok artık. Normal tutsan bir olur.
Ay şok oldum. Bir dakika şöyle.
Oh, tamam. Şimdi bak sadece ucu bana şöyle sağlam ittir yeter.
Ha, böyle mi?
Heh. Aynen. Tamam bırak.
Oh. <laughs>
Azıcık daha ittirsene.
Tamam. Böyle mi?
Tamam bırak. Arka tarafta biraz esniyor ya, onun şeyi. Sıkıntı yok. Evet, dolabımızı tutturduk. Şöyle. Ama orayı bayağı böyle şey yapmam lazım. Heh. Bak sadece dur bana bırak.
Bak böyle yapsam.
Sadece yukarıdan şöyle yaparsan iki saniye dayansan en uçtan yeter. Tamam bırak.
Oy.
Oldu mu?
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Evet, bu nedir?
Şimdi üst taraflara kapakları atarken tutturacağımız iskeletin parçalarını yapıyorum. Bunlar böyle araya gelecek. Tabii böyle boşluklar kalmayacak. Buralara komple macun çekip zımparalayacağım. Bu bunlar tek parça gibi gözükecek. Kapaklar da üstten menteşelerle buna bağlı olacak. Böyle bir sistem.
Ay, şekillendi dolabımız.
Burada tam düz olmadığı için yukarıdan biraz boşluklar kalıyor. Ama sıkıntı yok.
Bu kadar olur.
Ama o yere koyu biraz indirebiliriz.
Nereye indirebiliriz?
Şu vidayı biraz gevşetince o inecek aşağı. Ee, sevgilim ihtiyacım var sana.
Geliyorum. Ne yapacağım? Söyle.
Şunu bir sıfıra sıfır tutar mısın beni?
Bakalım. Tamam.
Aşağıya geçeyim bir dakika dur. Yine sen geç yerine. Sıfır mı?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Bu tarafı çok hafif şöyle öne alsın yaparken.
Bunu mu?
Ha, yani ikisini sıfır.
Böyle mi?
Ha.
Tamam. Cila oldu. Biliyor musun? Ya çok cici olmadı mı? Böyle yaptıktan sonra bir şeyler meydana çıkınca da insanın bir hoşuna gidiyor.
Evet.
Eski karavanımızda burada bunun neredeyse yarısı kadar daha dar, daha uzun bir tane dolap vardı ama çok kullanışsızdı bence o. Böyle tişörtlerimizi falan hep rulo yapıp içine koyuyorduk. Böyle içerisi sürekli dağınık duruyordu. Hiçbir şey istifleyemiyorduk. Böyle bölmeleri de yoktu. Üşenip yapmamıştık. Karşı tarafta da dolabımız yoktu. Şimdi bunun aynısından karşı tarafta da olacak. Mutfağın üzerinde de böyle bir dolap olacak. Burada da bir tane dolap olacak.
Her yere dolap yapıyoruz.
<laughs> Her yere dolap yapıyoruz ama içerisinin ferahlığını bozmadan. Yani içeride böyle bir ferah takılma alanı da bence oluyor. Bu dolap buna engel değil.
Bence içerisinin ferah olmasının sebeplerinden biri de camın bulunması. Sen ne diyorsun?
Kesinlikle öyle. Cam çok fark ettiriyor. Çoğu kişi araç alırken hep şey diyor ama kenarları kapalı olsun, kışın çok soğuk olur, şudur budur da. Yani benim gördüğüm kadarıyla zaten bu karavanı kullanan kişilerin yüzde sekseni e, yazın kullanıyor, baharda kullanıyor, sıcak havalarda kullanıyor. Dolayısıyla siz bu camı aman kapatayım da işte yalıtım yaparım, işte çok soğuk olur ondan kurtulurum falan. Bence gerek yok. Çünkü en azından şahsen biz kışın bu karavanda yaşamıyoruz. Yaşamadığımız için buradaki camımıza, camın bize hiçbir zararı yok ama çok büyük artısı var. Çünkü bir yerde durduğumuzda, aracın içerisinde oturduğumuzda şu anda gördüğünüz gibi, sağ şuradan <laughs> gördüğünüz gibi mis gibi şey.
Böyle.
Her yer sizin direkt panoramik bir görüntü oluyor.
Dışarı çıkmak istemediğiniz zaman manzaranızda güzel bir şekilde vakit geçirebiliyorsunuz. Dışarısını izleyebiliyorsunuz. Arkada yolculuk yapan insan için de keyifli oluyor. Böyle bir durum. Ha bir de bu var. Bir de burası var. Böyle bir <laughs> da karanlık çıkıyor şu an ama böyle bir dolapta olacak yani. Vallahi her taraf dolap. Yetmedi şu banyoyu falan istifleriz artık. Zaten şu anda bir çuval odun var. <laughs> Camlar ne gibi bir dezavantaj oluşturabilir soğukta?
Ya soba alır ama bizim zaten planımız içeriye minik bir küçücük bir soba koyacağız. Hem bunu ısıtıcı olarak da kullanacağız. Yani şey yemek ısıtma, işte su ısıtma, ıvır zıvır için hem ısınma amaçlı koyacağız. Gece döküm, minik bir döküm soba olacağı için gece yatarken de içine odun atmadığımızda bile arabanın içi sıcacık kalacak. O yüzden yani camdan olan ısı kaybı çok da sorun değil.
Ödün vermeye gerek yok.
Böyle bir planımız var. Yine atraksiyon.
Arabalar yine yine atraksiyon oldu. Hemen şöyle göstereyim. Kimse kimseye yol vermek istemiyor. Bu karavanı yaptığımızdan beri şu köşede
Günler saati kavga var orada.
evet.
Ve gerçekten geçen arkadaşların galiba beyni yok.
Hiç kimse yol vermek istemiyor. <laughs> Kimsenin arabası suya girsin istemiyor. Kimse arabasını beklesin, beklesin istemiyor. Bak sıkıştı.
Ama herkes bekliyor.
Herkes bekliyor şu anda. O da güzel bir çözüm. Neyse. Öyle. Yerlerimiz de böyle oldu şimdi. Arabanın içinde kesince dışarıda yağmur olduğu için. Yani tam bir marangoz oldu ya burası. O ruhu da eksik yaşamıyoruz yani. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.